Merhaba arkadaşlar, bugün K harfiyle denemeler yapıyoruz. Kübra Tekin, Kaan Aka ve Kübra Telli için çalıştık. İlk önce isimlerimizi yazalım. Siz de her zaman imza denemelerine başlamadan önce isimlerinizi yazın. Bir görelim neler var. İşte iki tane L var yan yana, bir K var, sonda bir I var gibi. Bunu bir analiz edelim ilk önce. G harfinde su imza tekniğinden bahsetmiştik. Ne oluyordu burada? İmza geometrik şekillerin şeklini alıyordu. Burada da K harfini çalışıyoruz. Bir üçgenin, ikizkenar bir üçgenin iki kenarı K'yi oluşturabilir. Yine eşkenar dörtgenden bir K çıkarabiliriz. Altıgenden ve beşgenden de bir K harfi çıkarabiliriz. Ya da köşesiz bir K yapmak istiyorsak bunu daireden yapabiliriz. Aynı bir hücre içine benzedi aslında bu. Ve böyle daha keskin hatları olan köşeli imzalarda deneyebilirsiniz. Şimdi denemeler yapalım. Şimdi yine Kübra Tekin için denemeler yapıyorum. Yuvarlak hatlarla çalıştım ve bitirdim. Bir daireye tamamladım bunu aslında. Bunun şeklini siz belirleyin. Bunu ovalleştirebilirsiniz, genişletebilirsiniz ya da daraltabilirsiniz. Yine aynı şekilde çalıştım. Şekli tamamladığımda bir daire ortaya çıkıyor aslında. Küçük x yüksekliğinde çalışırsanız, harf gövdesi boyutunda çalışırsanız bu teknikte daha güzel imzalar ortaya çıkacaktır. Çünkü baş harflerimizin boyu uzun. Ve şimdi bir altıgenin içine sığdırayım bakayım. T'mi ne yaptım? Yamuk, eğik bir T yaptım aslında. Ama son tahlilde çok güzel bir imza ortaya çıktı.
Yine bir deneme yapalım. Hem Kübra Tekin için hem de Kübra Telli için aynı şekilde çalıştım. Beşgen ve altıgenlerle bu tekniği şu an ilk defa uyguluyoruz. G harfinde daire ile denemiştik bunu. Yok pardon. Hem daire ile hem de eşkenar dörtgenle ve üçgenle denemiştik. Yani su bulunduğu kabın şeklini alır prensibine göre biz de imzamızı bu geometrik şekillerin içine yerleştiriyoruz. Ama farklı denemelerde yapalım. Şimdi Kaan Aka için çalışayım. Yine küçük x boyutundayım. Yukarı çıkan bir imza ve birleştirdim. Bir deneme daha yapacağım. Şimdi daha açık harf aralıkları kullanıyorum. Yine baş çubuğu olmayan bir K yaptım. Harf aralıkları büyük. Yani aslında şöyle yapıyorum. Bir harf yapıyorum, boşluk bırakıyorum. Bir harf yapıyorum, boşluk bırakıyorum. Ve dalgalar halinde ilerledim. Keskin değil. Ve böyle bir deneme de yapabiliriz. Yuvarladım. İç harflerim çok belirsiz. Bunu daha esnetebilirsiniz. Daha güzel görünecektir. Ve böyle denemelerde yapabilirsiniz. Ve bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.